ben sana mecburum. Ben sana mecburum bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözleri. Ben sana mecburum bilemezsin. İçimi seninle ısıtıyorum. Ağaçlar sonbahar hazırlanıyor. Bu şehir o eski İstanbul mu? Karanlıkta bulutlar parçalanıyor. Sokak lambaları birden yanıyor. Kaldırımda yağmur kokusu. Ben sana mecburum. Sen yoksun. Sevmek kimi zaman rezilce korkuludur. İnsan bir akşamüstü ansızın yorulur. Tutsak ustura ağzından yaşamaktan, kimi zaman ellerini kırar tutkusu. Birkaç hayat çıkarır yaşamasından, hangi kapıyı çalsa kimi zaman, arkasında yalnızlığın hınzı unutusu. Fatih'te yoksul bir gramofon çalıyor, eski zamanlardan bir cuma çalıyor. Durup köşe başına deliksiz dinlesen, sana kullanılmamış bir gök getirsen. Haftalar ellerinde ufalanıyor, ne yapsam, ne tutsam, nereye gitsen, ben sana mecburum, sen yoksun. Belki Haziran'da mavi benekli çocuksun. Ah seni bilmiyor, kimseler bilmiyor. Bir çilep sızıyor ıssız gözlerinden. Belki yeşil köyde uçağı dinliyorsun. Bütün ıslanmışsın, tüylerin ürperiyor. Belki körsün, kırılmışsın, telaş içindesin. Kötü rüzgar saçlarını götürüyor. Ne vakit bir yaşamak düşünsen, bu kurtlar sofrasında belki zor. Ayıpsız fakat ellerimizi kimletmeden ne vakit bir yaşamak düşünsem sus deyip adımla başlıyorum. İçim sıra kımıldıyor gizli renkleri. Hayır başka türlü olmayacak ben sana mecburum bilemezsin.